Arkadaşlar merhaba. Bugün FLEXEM ekran ve Siemens P L C kullanarak proje oluşturacağız. Öncelikli olarak Fstudio'yu açıyorum. Önce, bir önceki dersimizde de Fstudio'nun indirilmesi ve kurulması kısmında bir e, ders işlemiştik. Şimdi FLEXEM ekranda yeni bir proje nasıl oluşturulur? Aynı proje Siemens P L C kullanarak P L C'mizin Siemens olduğu, ekranımızın FLEXEM olduğu bir prosesi nasıl gerçekleştirebiliriz? Bununla ilgili bir ders işleyeceğiz. Öncelikli olarak file kısmına dokunuyoruz. File kısmına dokunduktan sonra Create New Project diyerek yeni bir proje yaratıyoruz. Ben projelerimi genel olarak şöyle Feyzanur klasörünün içine kaydediyorum. Bu dersimizin ismiyle bir adı yapalım. FLEXEM H M I, ardından Siemens P L C diyelim. Siemens P L C. Lokasyonu Feyzanur klasörü olsun. OK dedikten sonra devam edelim. Şimdi burada arkadaşlar bizim bir e, device tipi seçmemiz gerekiyor. Yani ürün tipi seçmemiz gerekiyor. Ben orijinal ekranlarda da F E altmış yetmiş C kullandığım için buradan F E altmış yetmiş C seçiyorum. F E altmış yetmiş C. F E altmış C altmış yetmiş C kullanmamın nedeni Ethernet kablosuyla direkt olarak Siemens P L C ile bağlantı yapabiliyor oluşum. Zaten burada fark ettiyseniz özellikleri yazıyor. Ethernet yes yazıyor. Kimi ekran tipleri için Ethernet kısmını yazıyor. Ben confirm diyerek devam ediyorum. Bekliyorum ve bana yeni bir ekran oluşturuyor. Ardından arkadaşlar ben şimdi size bir e, T I A portalda hem P L C için bir I P adresi tanımlamak istiyorum, hem ekranımız için bir I P adresi tanımlamak istiyorum. Şöyle yapalım. Benim P L C'mde kullanacağım I P adresim, hemen şöyle Device Configuration'a gelmek istiyorum. Daha öncesinde zaten ben kullandığım bir proje, ondan yola çıkarak bu projeyi gerçekleştiriyorum. Hemen şöyle Siemens P L C'mde Ethernet adres kısmına tıklıyorum. Ben I P adresi olarak yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır bir kullanıyorum. P L C'lerimin hepsinde alt ağ maskesi olarak iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfırı kullanıyorum. Aynı zamanda aynı I P üzerinden Ethernet kablosuyla haberleşme yapabilmem için de FLEXEM ekranı şu şekilde kullanıyoruz. Burada project kısmı var. Bir project tree'si var gördüğünüz üzere. Bu proje ağacından H M I settings'lerine geliyorum. H M I settings'lerinde modelimiz yazıyor. Ondan sonrasında size yazıyor. Yani kaça kaçlık bir ekran olduğu yazıyor. Ka- kaç bit renginin olduğu yazıyor. Buradan yüz altmış, yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, sıfır, iki yüz. Hani biliyorsunuz ki P L C yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, sıfır bir kullandım.
Ekran içinde iki yüz elli beşe kadar kullanabilirim. Ekran için ister iki kullanın, ister iki yüz kullanın. Ben bu projede yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır iki kullanmak istiyorum. Alt ağ maskem aynı. Bu şekilde I P adresimi ayarlıyorum. Confirm diyorum ve bırakıyorum. Şu an benim için FLEXEM ekranımda P L C için bir I P adresini ayarlamış oldum. Fakat arkadaşlar şimdi çok önemli bir detay vereceğim. Farklı bir ekran Siemens P L C kullanıp farklı bir ekranla çalışıyorsunuz. Bu ne demek? Siemens P L C'nin K T B serilerinden birinden çalışmıyorsanız, Comfort serilerinden birinde çalışmıyorsanız, bambaşka markalarla çalışıyorsanız bu FLEXEM ekranı olabilir, Renault olabilir, Delta ekranı olabilir. Bu şekilde haberleşmeler yapabilmek için en önemlisi arkadaşlar şu. Birincisi, kullandığınız P L C kesinlikle dört serisi P L C olmak zorunda. Bu ne demek? Hemen şöyle açıyorum. Add New Device kısmından biz P L C seçiyoruz ya. Eğer farklı bir ekran markasıyla ben haberleşeceksem benim şurada aşağı inip, demin bu Ethernet adresindeydim. Burada aşağı inip Connection e, Mechanisms kısmında benim bunu tiklemem gerekiyor arkadaşlar. Ne yazıyor? Permit access with put get communication from remote partner. Yani farklı bir e, remote e, cihazı için ben şu an izin put get yapabilmek için izin verdim. Yani gönderebilmek için, alabilmek için izin verdim. Bunu tiklediğim anda FLEXEM ekranla haberleşmesini sağlamış olabiliyorum. İstediğiniz kadar e, I P adresi tanımlayın, istediğiniz kadar uğraşın. Eğer P L C'nizde Connection Mechanism kısmında bunları burayı tik yapmazsanız hiçbir şekilde FLEXEM ekranla çalışamazsınız. Hiçbir şekilde farklı ekran markalarıyla çalışamazsınız. Tabii ben bir e, donanımsal bir değişiklik yaptığım için ardından compile ediyorum. Hardware reboot all diyebilirim. Hardware, e, hardware'de compile ettim. Şimdi arkadaşlar ikinci çok önemli noktaya gelmek istiyorum. Bu da şu. Benim burada on iki on dört bir P L C'm var. on iki on iki bir P L C de kullanabilirdim. Hiç fark etmez. Hemen şöyle Add New Device diyorum. S yedi bin iki yüz C P U. Burada ya da hatta şöyle yapalım. Change Device diyeyim. Change Device dedikten sonra bir tık düşük bir modele geçeceğim. Böylelikle size farkını göstermiş olacağım. Şu an kullandığım on iki on dört A G kırk serisi e, seri dört olan bir P L C versiyonu dört nokta iki mevcut. Hemen on iki on dört D C, on iki on dört D C D C için işte bir A G kırklar var veya on iki on iki için yapalım aynı işlemi. Gerçi ben bu şekilde Şöyle yapalım. Add New Device dedim. Add New Device dedikten sonra Simatic bin iki yüz seçtim. C P U dedim. Burada bir on iki on dört kısmında A G otuz bir seçelim. Neymiş? Versiyon üç nokta sıfır ya da A E otuz seçelim. Versiyon iki nokta iki. Bunu seçtikten sonra bakın A G kırk değil, dört serisi değil, üç serisi bir P L C seçtim. Bu da P L C iki olsun ismi. Bunu aynı şekilde ben tıkladım. Aşağılara iniyorum. Bakın Protection kısmında Connection Mechanisms kısmı çıkmıyor. Bu ne demek? Versiyon üç e, olan P L C'lerin hiçbiri Siemens ekran haricinde farklı ekranlarla haberleşme yapamaz demek. Yani atıyorum sizin elinizde bir Flexem ekran var. P L C olarak da dediniz ki daha uygun fiyatlı olsun. Ben bir üçüncü ver ya da ikinci el bir P L C buldunuz ama versiyon üç şeklinde P L C. H G kırk değil, A E kırk değil. Ve Flexem ekranla haberleştirmek istiyorsanız, hayır arkadaşlar, o zaman Flexem ekranla e, Connection Mechanisms yapıp Permit Access tick işareti çıkmadığı için bu tarz P L C'lerde farklı ekranlara e, çıkamazsınız diyebilirim. O yüzden ben şimdi o ikinci e, seçtiğim P L C'yi hemen siliyorum. Tekrar kendi P L C'ime dönüyorum. Bakın Device Configuration döndüm. Connect Mechanism tick şeklinde. E, bununla ilgili olarak arkadaşlar sizle bir bugün Flexem ekran oluşturduk. Ardından Ethernet, e, Ethernet'e, Ethernet'le çıkabileceğimiz bir P L C, Ethernet'le çıkabileceğimiz bir Flexem ekran oluşturduk. I P adreslerini tanımladık. İki de önemli nokta söyledim. Bir tanesi Protection and Security kısmından tikleyebilmek, yani e, Permit Access deyip izin vermek farklı bir ekranla çalışmaya. İkincisi de bu kullandığımız P L C'nin kesinlikle versiyon dört olması, üçten büyük olması şeklinde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kalan derslerimize önümüzdeki zamanlarda devam edeceğiz.